Acaba Türkiye nerede lan? Türkiye, Türkiye, aha buldum Türkiye. İstanbul, Ankara. Lan bizim yanımızda gavur yıkkı. O ne lan, öyle bir ülke yok lan bizim yanımızda. Bu harita adını söylüyor. Neyse. Aa, demek siz de buradaydınız.
Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriya.
Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün efsane olan kafa topu, bugün efsane olan kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Pek fazla hemen oyuna geçmek istiyorum uzatmadan. Ee, bu videoda güzel bir like sayısı bekliyorum çünkü ben kafa topunu çekmek istiyordum. Yani ne, isterseniz like atmayın, isterseniz e, atın atmayın. Ben bu videoyu devam edeceğim çünkü kafa topunu çok seviyorum. Lanet olsun, ne, neden bu kadar gaza geldiğimi anlamadım şu anda. Ama olsun, hadi geçelim videomuza. Ee, şimdi markete bir girelim. Markette bakalım. Burada vallahi epey bir şeyler gelmiş mi bakayım be. Ne zamandır oynamıyorum bu arada. Ha, bu vardı zaten. Ne geldi şu anda? Bilmiyorum. İlgimi fazla bir şey çekmedi. Şuraya full kombinlere bakalım. Orada bir şey. Aa bak şurada bir şey var. Ha, bu yeni gelmiş işte. Bu ne kombindi? Bir tane ee, Game of Thrones'taki kadın şu bak. Bu, bu Game of Thrones'taki kadın olabilir. İzlemiyorum onu bu arada. Bu da cadı. Başka var mı başka? Şapka falan gelmiş mi? Yok, şapkalar falan yok. Ben şuradan bir kombinimi ayarlayayım. Sub-Zero olarak yapmayalım maçımızı. Bir de ee, şey çark çevirelim. Normal çark. Stres çarkı çevirelim. <laughs> Haha, çok espriliyim. on altı bin altı yüz Y T L görünümlü kuruş. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, gerek yoktu. Yüzde, oo bak bir de bunlar çıkmış. yüzde on beş çıkmış. Gerçi dün oynadım mı? Şuradan bir de arkadaşlık isteklerimiz var. Kabul et. Sen de kabul et. Artık, artık, artık arkadaşımsınız. Artık beraber ma- maç yapabiliriz. Şimdi efsane geri dönüyor. Efsane kafa topu oyuncusuyum ben. Arkadaşlar şimdi bir de bomba odası gelmiş. Bak bu, bu odada hiç oynamadım neredeyse. Bomba odasına yeni gelmiş. Yani bilmiyorum ne kadar yeni olup olmadığını bilmiyorum. Bir de bomba odasında şunların ellerine verelim. Çok ayıp. Hadi gel. Tipine yediğim. O Beşiktaş'ta olduğunu anlaşıldı. Lan bomba patlasın sende. Amaç ne ki?
Ana. Eline ver. Ee, şimdi ne oldu? Aha gol. Zayx'te Zayx'te patla, inşallah senin de patlar. Patla patla patla. Ya kendi kalemize attık. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi hadi. Helal, attım sana golü. Bir tane daha atar mıyım? Patla patla patla. Normal top oldu şimdi. Eğlenceli bir şeymiş ha. Ha, top böyle bekleyince bir, biraz sonra yine oluyormuş. Aa, Zayx'te. Za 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 za. Zayx'te Zayx'te Zayx'te. Aa. Tutsun. Ama yine golü yiyen Omar oldu. Ya bu sefer de biz yedik ya. Gel. Hadi. Yeah. Tamam şimdi yeni açıldım. Ana. Ömer teşekkür ederim bu videoda yenildiğin için. Omra lan Omra. Olsun ben Ömer diyorum. Biliyorum orada Omra yazıyor ama Ömer daha çok hoşuma gitti. <laughs> Ne bileyim daha çok hoşuma gitti ya. Zayx'te. Ne oldu, sinirlendim mi? Hadi avans vereyim koçuma. beş yap lan hadi. Yapma. Zayx'te. Bomba eğlenceliymiş lan bu bomba modu. Bomba falan patlıyor sonra sen bayıl, bayılıyorsun. Gel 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 gel. Zayx'te Zayx'te. Bak bak adam fake atmaya çalıştı. Ama zaman bittiği için atamadı. Za. Ne veriyorlardı? İlk kombine, bir dakika, ilk kombine ne veriyorlar? Bir dakika, birinciyi ne veriyorlar hadi. E full çekiyor abi. Heh. X O M Mija Bluetooth Kettle. Akıllı su tutucu. Oha. Bluetooth'lu. Şaka yapıyorsun oha. Abi. Bluetooth'lu su ısıtıcı mı olur lan? Yuh. Adamlar ne yapıyorlar ya? Bence adamlar bilerek ikinci olacaklar. Çünkü bunun kime ihtiyacı olur? Bak mesela şu anki dayakçı ikinci sıraya yerleşmek istiyor. Oğlum adamların kalite süper. Neyse biz bir tane daha mo mo Onur Ersoy. Za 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 za.
Gene bomba geldi kardeş. Onur Ersoy. Onur Ersoy, bu videoyu izliyorsan özür dilerim kardeşim. Za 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 za. Za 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 za. Hayır. Benim kaleme gitti ya. Onur Ersoy tebrikler. Beni döveceksin. Anam ikimiz patladık be kardeş. Şu an adam oyundan kaçacakmış gibi gözüküyor. Yok, kaçmayacak. Hala bir umudu var. Umut iyidir. Kardeş yine patladı, yine patladı. Ya değişik. Batman. Kadın Batman. Hayır. Za. X'de. Anam iyi ki basmışız ha. Ne olur ne olmaz. O ilk on bine girmek istiyorum. Çünkü kırk taş istiyorum. Taş iyidir. Taş gibi taş. Bundan aa bak şey açalım mesela. Evet. on sekiz, o yetmiş iki bin para ve dört tane elmas aldık. Dın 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 dın. Hadi bir tane daha şey maçı yapalım. Bomba yapalım. Üçüncüsü uğurlu gelecek, ben size söyleyeyim bak. Süper bir şey uğurlu gelecek. Bekle hadi gel. Adamların bazıları şöyle oynuyor. Telefonu ya da tableti böyle masaya koyuyorlar, öyle oynuyorlar kafa topunu. Öyle zor olmuyor mu ya? Böyle oynamak daha iyi, böyle telefonu eline alacaksın. Hissederek oynayacaksın. Bence mantıklı hissederek oynamak. Mesela kim yapıyor? Telif atan kişi yapıyor. O kendini anladı diyecektim. O benim videomu neden, nereden izlesin? Bak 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 bak. İlk siftah atan bu, bu olduysa. Bak oğlum. Al kapak. Onur Ersoy başımın tacıdır. Sen Efe'sin. Efe zengin hep. Za za ne oldu, atamadım. Patla patla patla. Za atamadın. Za X D X D X D X defa. Çılgın çılgın çılgın. Patla patla, kafanda patlasın. Za X D ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Al bu da kapak. Ne oldu lan, ilk gol attın diye. Al işte, korkar kaçarsın lan. beş gol gelecekti, ne güzel. Evet. yedi bin, e, yedi binci sıraya geçtik. İlk bin falan oluyor muydu? İlk bine girebiliyor muyuz?
Yine iyi oynadım ha. Yani bakalım ilk bine girene yetmiş beş taş. İlk bine girebilir miyim bilmiyorum. Biraz zor olabilir ama Allah'tan ümit kesilmez. Ve arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla kafa topu için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya kaç like istiyorum? İçinizden kaç like mi, ne kadar like seven kişiler like atsın. Sevmeyenler de dislike atabilir. Dislike'ları sıkıntı etmiyorum o kadar. Görüşmek üzere. Bu videonun çok güzel bir videoda onu düşündüm. Bazı yerleri keseceğim. Gereksiz yerler var. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.